Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında kabak tatlısı nasıl yapılır, nasıl böyle güzel karamelize olur, nasıl dağılmadan böyle tereyağı gibi kesilir, bütün detaylarıyla anlattım. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Kabaklarımı soymuştum. Böyle çok derine girmedim. Şu hafif yeşillikler olsun, daha lezzetli olur. Ee, komple derinden almanıza gerek yok. Vitamindir. Ee, kabaklarımı güzelce yıkadım. Ve gördüğünüz gibi eşit oranda istediğim büyüklükte doğruyorum. Ve doğradığım kabaklarımı bir borcama dizeceğim. İstediğiniz bir tepsiye dizebilirsiniz. Hepsinin sığması yeterli. Düzgünce e, tabanına yerleştireceğiz. Boşluk kalmayacak. Sıkı sıkı yerleştirelim çünkü şekeri yedikten sonra zaten biraz küçülecek. Biraz da piştikten sonra küçülecek. Kabağım iki kilo. Ben iki buçuk bardak şeker kullandım. E, kabak cinsine göre değişebiliyor. Biraz da damak tadına göre değişebiliyor. iki bardak da yeterli olacaktır. Çok fazla şekerli sevmeyenler için. Ben tam bir tatlı edasında olması için iki buçuk bardak katıyorum. İnanın çok fazla şekerli gelmiyor. Şekeri gayet tatlı e, boyutunda, yani çok fazla aşırı şekerli değildi. Şekerimi ilave ettikten sonra üzerini streç filmle kapatıyorum ve bu işlemi geceden yaptığım için sabaha kadar bu şekilde bekletiyorum. Bakın bütün şekeri eridi. Üzerinde kalan, kabakların üzerinde kalan şekerleri şöyle bir kaşıkla sıyırıp sulanmış bölüme döküyorum hepsini. Fırınımı ısıttım yüz seksen dereceye. Şimdi hepsini fırına yollayacağım. Suyu kaynamaya başladığı zaman e, pekmezlerimizi süreceğiz üzerine. Yaklaşık on dakikadır fırında böyle suyu ısınmaya başladı. Bakın üzerindeki şekerler de erimiş. Kabaklarımın azıcık şekerler vardı. Su da böyle bir hareketlenmeye başlamış. dört beş yemek kaşığı böyle üzüm pekmezim var. Herhangi bir pekmez olur. Onu güzelce bütün kabaklarımın üzerine bolca yediriyorum. Ve kalanını da e, suyuna dökebilirsiniz. Ben hepsini kabakların üzerine yedirdim. Sağına soluna her yerine sürdüm. Bu kadar pekmez yeterli oluyor. Çok da güzel lezzet veriyor ve güzelce karamelize olmasını sağlıyor. Kabaklarım otuz beş dakikadır fırında. E, hemen şöyle çatalla deniyorum. Pamuk gibi olmuşlar. Fırınımı kapatıyorum ve yarım saat fırında bekletiyorum. Almıyorum fırından. Suyu da bakın pekmezle birlikte çok güzel olmuşlar. Yarım saat sonunda servis tabağıma alacağım. Servis e, tabağında dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. İsterseniz dolabı kaldırıp daha da e, lezzetlendirebilirsiniz. Ama ben ılık halini daha çok seviyorum. Üzerine tahin, ceviz e, dökeceğim ve kaymakla servis edeceğim. İstediğiniz gibi damak zevkinize göre e, servis edebilirsiniz. Dinlendirmeyi kesinlikle unutmayalım. Dinlendirdiğiniz zaman daha da bir güzelleşiyor. Bakın rengi çok güzel, karamelize. Tadı da bir o kadar güzel. İlk defa yaptığınızda hiç kimse inanmayacak. Kabak e, tatlısı çok kolay bir tatlı. Doğru yapıldığında profesyonellere taş çıkaracağınız bir e, tatlınız olacak.
Kabak tatlısının iyi olmasını istiyorsanız dikkat edilmesi gerekenler muhakkak geceden şekere yatırmak, güzelce o şekerin e, buzdolabında erimesini sağlamak ve e, pişme süresine, dakikasına da dikkat etmek. Çok fazla ya da çok az değil. Çok kolay bir tatlı zaten. E, çok da kolay takip edilebiliyor fırında. Ben şerbetinden biraz üzerine dökeceğim ve size alt tarafını da göstermek istiyorum. Bakın pekmezi de şerbeti de gayet güzel bir şekilde çekmiş. Üstündeki gibi karamelize bir katman oluşuyor altında da. Ee, hemen şimdi sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Böyle çok kolay pamuk gibi, yağ gibi, tereyağı gibi böyle çatalla şey yapan, bölünen bir tatlı oldu. Ve asla da dağılmıyor şekerle sıkılaştığı için. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.